And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me, ain't got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When it come back around and you still tryna play.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Euro Truck Simulator ikide efsane bir mod tanıtımıyla birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere Harun Aras, Uğur Civan, Erdem Kuzey, Fikret Berhan Hatunoğlu, Niksarlı, Bertan sıfır altı ve Kelleci ismindeki kişilerin yapmış olduğu efsane kırk ayak modunu göstereceğim ve tanıtacağım arkadaşlar. Bu modun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gerçekten efsane ötesi bir mod, yaklaşık üç saat önce falan paylaşıma sunuldu. Ee, birkaç kişiden gördüm. Gerçekten de güzel bir mod. Millet çok güzel bir şekilde modifiyelerini yapmış. Ben de şöyle beyaz bir şekilde yaptım aracı. Ee, çok da hoş oldu yani. Arka tarafı falan olsun bu şekilde. Ee, normalde mod tanıtımlarında böyle girişte hani ne ekledim ne yaptım falan gösteriyorum ama bu, bu kez fazla bir şey göstermedim. Ee, yaptığım tek şey zaten aracın rengini değiştirmek. Bir de şu tekerleğin yanaklarını değiştirdik abicim. Beyaz yaptık böyle. Mis gibi bir tır oldu. E, araçta benim en sevdiğim özellik şöyle ışıkları açınca görmüş olduğunuz gibi bayağı bir parlıyor abi. Şöyle sarı, turuncu ışıkları falan görüyorsunuz. Efsane abi, efsane ötesi. İç kabini de şu şekilde hatta. Böyle göstermek gerekirse efsane ötesi bir şey. E, yavaştan isterseniz yolumuza çıkalım arkadaşlar. Daha da fazla bıdı bıdı etmeden. Bu arada neredeyiz onu da göstereyim de size. Sonra soruyorsunuz çünkü. Bugün Pernik'teyiz arkadaşlar. Pernik'ten yola çıkacağız. Şurada Craiova diye bir şehir var. Oraya doğru gideceğiz. Orada bir tane e, firmada videomuzu bitireceğiz. dört yüz kilometrelik bir yol. Burası yine e, bu Black Sea D L C'si ile beraber geliyordu. Şu an burası tam olarak neresi bilmiyorum ama e, galiba Romanya tarafı. Tam olarak emin değilim. Her neyse, yavaştan yolumuza çıkalım. Aracın sesi efsane ötesi. Umarım sesi fazla gelmez size abi. Harbiden fazla çünkü. Şöyle haritamı açayım. Zaten beni fazla duymanıza gerek yok arkadaşlar. Aracın sesini dinleyin, dinleyin yeter. Ey maşallah be. Ulan yemin ediyorum var ya. Şu modlara hastayım ben ya. Sese bak lan. Bırakın beni, ben gideceğim diyor anasını satayım. Uyut çarpıyorduk ha, gördünüz mü? <laughs> Maşallah var ha. Yemin ediyorum var ya. Kükrüyor abi bu araç.
Uzun süredir de böyle bir araç sürmüyordum ha. Vallahi iyi geldi. Şimdiden. Ha, bu arada kornasını da merak edebilirsiniz. Hemen dinleteyim. Bir de havalı kornası var. Olaylar bunlar. Çok fişek bir mod değil mi ya? Yani gerekirse ben konuşmayayım. Siz sadece bunu dinleyerek gidin abi. O derece kaliteli yapmışlar. Ellerine sağlık abi. Tüm emeği geçen insanlara. Yemin ediyorum saygım arttı adamlara ya. Ben şu modları görünce ciddi ciddi mod yapımcılarına yani abi adamlara helal olsun demekten başka bir şey diyemiyorum yani. Çünkü büyük bir emek. Hani bugün de konuştum hatta. Abi adamların aylarını haftalarını alıyor ya. Ciddi ciddi uğraşıyorlar yani. Bu arada açıklama kısmında size bir link vereceğim arkadaşlar. Bu link e, Harun Aras'ın YouTube kanalına ait. E, oraya gidiyorsunuz. Oraya abone olabilirsiniz. Her ne yapıyorsanız yapın tabii ki de. Abone olun, videoları izleyin falan filan. E, yakın bir zamanda orada e, bu modları nasıl yaptıklarına dair eğitim videoları vereceklermiş. Eğitim videoları yapacaklarmış. E, mutlaka takipte bulunun. Hani böyle özellikle de mod yapımına hevesli olan insanlar var. O insanları bildiğim için hani onları yönlendirebileceğim en iyi yer orası. Ee, hani ben de zaten mod yapımı falan bunları bilmediğim için e, size de anlatamayacağım için sizi yönlendirebileceğim tek yer orası. Zaten kodlamayı falan bizden görüyorsunuz. Mod yapmayı da oradan öğrenin. Hani bu oyun için emeğiniz olsun. Belki yeri gelir bu işi gerçekten çok güzel yaparsınız. Sizin modlarınızı tanıtırız yani. Neden olmasın? O yüzden tavsiyem açıklama kısmındaki Harun Aras'ın YouTube kanalına mutlaka gitmeniz yönünde. Buradan giriyoruz galiba değil mi? Aynen. Yollar garipmiş ha. Ben buralara hiç gelmemiştim. Dur bakayım biraz fren yapayım. Buradan mı giriyoruz oradan mı lan? Yanlış giriyorduk. Bu arada araçta yaklaşık iki üç tane ses olayı var arkadaşlar. Bu motoru yapılandırırken e, V bir sound, V iki sound falan diye yazıyor böyle. E, seçtiğiniz motora göre araçtan gelen ses değişiyor. Ben V ikiyi seçmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Ve şu an sesi bu şekilde. Hani V birin nasıldır hiçbir fikrim yok. Ama eminim onun sesi de bunun kadar güzeldir.
Oha dur lan, kamera gidiyor. Kamera sallanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tripodu kötü ayarlamışım ama inşallah size sıkıntı vermiyordur. Dur birazcık hız keseyim. Bir bakayım kameraya. Aynen fazla kendime yaslamışım. Dur bakayım. Size ayarlayayım şunu. Heh tamamdır. Şimdi iyi galiba. Ulan baktım bir ara siz gidiyorsunuz. Sallanmaya başladınız böyle. Kamera bile modun kalitesine dayanamadı kardeşim ya. Şaka maka bu yollar da güzelmiş ya. Multiplayer'da bu yollara fazla gitmiyorum. Hani böyle Duisburg Calais arası gidelim. Kalabalık olsun diye ama bu yollara gidilmesi şart ya. Harbi güzel çünkü. Top speed'ine bakmayacağım. Zaten hani öyle bir mod değil. Bununla hani yavaş yavaş gidin havası yani. Oha. Ağaçlık yerlere geldik ya lan. Ne güzel yol seçmişsin. Farları kapayacağım ya. Boşu boşuna açıyoruz. Zaten o kadar kaliteli mod ki yani şu bilgisayarda ben hiçbir şeyin kastığını görmedim. Abi bu modla birlikte bilgisayar kastı. Yani. Bilgisayar kaliteli mod görünce kafayı yiyor arkadaşlar. O yüzden hani saygı göstermemiz lazım bilgisayara da. Ey maşallah be. Ulan harbiden var ya. Güzel modmuş ya. Bir ara ben bir tane Ford Cargo moduyla oynamıştım ya, hatırlıyorsunuz. O modu mesela videosunu çektikten sonra bırakamamıştım bir süre. Bu modda da öyle olacak büyük bir ihtimalle. Farklı ses şeyleriyle de bu moda devam edeceğim biraz. Hani tabii videosunu falan böyle iki üç tane video çekmeyeceğim ama video dışında da bu aracı ben kullanırım büyük bir ihtimalle. Eğlenmek için. Birazcık hız keseyim abi. Çok sert bir viraj var çünkü. Uf. Uzun süre sonra oynadığım en iyi kaliteli mod abi. Çok uzun süre sonra.
Zaten hani bu mod işleriyle böyle ilgilenip e, mod kurup oynayan kişilerin çoğu biliyordur Harun Aras ismini. Çünkü gerçekten piyasanın hani en iyi mod yapımcısı diyebiliriz hatta. Ciddi ciddi çok kaliteli araç modları var. Hani harbiden iyi iş yapıyor. Emeğine sağlık abi. Hakikaten de çok iyi mod olmuş bu da ya. Balları bir daha açalım. Bu araçla fazla basınca sesi aslında birazcık çirkinleşiyor. Bununla yavaş yavaş gideceksin. Bence yani benim düşüncem bu. Hani bu araçla yüzün üstüne çıktığın zaman sesi biraz çirkinleşiyor ama altında çok tatlı bir sesi var. Bu aralar da yine modlar üzerinde çalışıyorlarmış. Birazcık konuşma fırsatım oldu. Hani o modlar falan da çıkınca yine onların da videosunu çekeriz. Çünkü harbiden çok kaliteli bir mod yapımcısı ve hani yaptığı, beraber yaptığı insanlar da çok kaliteli iş çıkartıyor. Harbiden iyi iş yani. Aracın sesi nasıl değişti duydunuz mu? Birden vites düşürünce böyle oluyor. Normalde videoyu İstanbul Edirne tarafında çekecektim. Hani Türkiye'de bu araça girmiş olalım diye ama sonradan vazgeçtim. Çünkü bu klasik bir tane araç tanıtmıştık, hatırlıyorsunuz. Mercedes üç yüz S L mi öyle bir şeydi galiba. Tam olarak hatırlamıyorum modun ismini. Onu şimdi orada tanıtınca bir daha oraya gitmeyelim dedim. Böyle bu taraflarda güzel zaten Black Sea'nin, o yüzden bu yollarda gidiyorum. O değil de şu an benim direksiyon kamerasındaki telefon şarjı az. Kayıt biterse kusura bakmayın. Umarım bitmez.
Ya böyle kimi insanlar modu oynarken gerçekten böyle o havaya girer. Hani böyle yavaş yavaş gider, tamam mı? Adam bu yolları böyle yirmi otuzla falan gider ama bende o hava yok abi. Ben hani böyle basıp gideceğim. Kimi zaman yavaş gideceğim. Hani o havada oynuyorum bu oyunu. Hani benim mod incelememi falan böyle beğeniyor musunuz mu bilmiyorum ama hani ben en azından böyle zevk alıyorum, öyle söyleyeyim size. Dıştan göstereyim diyeceğim de. Ben fazla dıştan göstermeyeyim yoksa bir yere gömeceğim valla. Fazla da basmayayım, araç çıldırıyor yoksa. Şu an boşa bıraktım ha, hiçbir kas falan hiçbir şey basmıyorum. Bak yavaştan doksan altına inince kendi sesi gelmeye başlıyor. Bak şimdi basıyorum. <laughs> Efsane ya. Ha, bu aralar harbiden E T S için çok güzel şeyler oluyor abi. Şimdi ne bileyim Truckers M P gitti, Duisburg Calais arasını birazcık yeniledi. İşte ne bileyim böyle güzel modlar çıkıyor. World of Trucks yeni bir etkinlik getirdi. Kodlama serisine başladık. YouTube işleri çok iyi gidiyor. Yani fena değiliz ha bu aralar. Gerçekten huzurluyum yani çoğu anlamda. İnşallah huzurumuz böyle hep devam eder. Oo, ne güzel bir yermiş lan burası. Vay anasını. Güzel bir göl gibi bir şeyin üzerinden geçtik. Göl mü denir, dere mi denir? Aslında biliyorsunuz mu, modun böyle fotoğrafını çekebileceğim güzel bir toprak araziye gidersem orada fotoğrafını çekip öyle bitireceğim videoyu. Şurada ileride şey var, benzinlik var ama orada çekilmez. Bak şimdi size şöyle bir güzellik yapacağım. Bekleyin, komple gitmeyeceğiz. Aracın vites şeyi kudurdu anasını satayım. Şimdi bak şöyle yapacağım. Heh. Arkada güzel bir yer görmüştüm. Oraya doğru gideceğim bir. Orada videoyu bitiririz. Komple yüz kilometre gitmeyelim çünkü orada çok güzel bir yer vardı. Orada fotoğrafını çekeceğim modun. Hem de videomuzu bitirmiş oluruz. Bu yoldaki park arazileri fazla hani göze gözükmüyor bak. Yan tarafta gördünüz mü? Buraya girerim ben.
Evet yani harbiden kaliteli mod abi. Şimdi hiçbir laf yok bu moda. Burada gölgeler şeyden kaynaklı. Güneş batıyor ya, ondan kaynaklı. Çaktırmayın. Neyse. Şöyle bir farlara bir kez daha bakayım. Bir araç çalıştırayım bakayım. Dur bakayım. Vallahi muazzam ötesi ya. Harbiden adamlar bu modda yine tecrübelerini konuşturmuşlar. Çok da güzel mod olmuş. Umarım sizler de benim gibi modu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi açıklama kısmında Harun Aras'ın YouTube kanalı var. Oraya mutlaka gidin, yakın bir zamanda mod rehberi serisine başlayacaklarmış. Hani böyle modları size öğretecekler, nasıl yaptıklarını, nasıl yaptıklarını en azından göstereceklermiş, yani anlatacaklarmış. Hani sizin de bu işe karşı bir hevesiniz varsa mutlaka gidin görün derim. Ee, onun dışında modun da linkini açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Yine emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Video başında söylediğim isimlere çok teşekkür ediyorum. Çok güzel. Elinize sağlık abi. Efsane ötesi mod olmuş. Ee, bunun gibi daha fazla Euro Truck Simulator iki mod inceleme videosu için like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Tayfa Production.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitir.